Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. 23 Haziran 2023. Şöyle bir inceden bir ufak bir bilgi amaçlı, eğitim amaçlı bir video çekeceğim kısa. Şimdi biliyorsunuz bazı kendi yavrularımızı geçenlerde bir sahiplendirmiştik. Şu anda bir sahiplendirdiğimiz yavrular var. O da bildiğimiz kümesin yavruları. Zaten o yüzden sahiplendirmeye koyduk. O yüzden bu işin içine girdik. Bildiğimiz kuşlar olduğu için. Bunlar da bizim son versiyon yavrularımız. Şuradaki dumanlı perçemli olsun, mavi olsun. Şuradaki mesela boz dumanlı var. Şimdi arkadaşlar bunlar aşağı yukarı bir 2-3 gün şeyde kaldı, firketeli kaldı. Firketeli kaldıktan sonra zaten girdiler, çıktılar, yerlerine bayağı bir hakim oldular. Şu an itibariyle zaten firketelerini söktük. Şimdi zaten hayvanlarımız aç. Bu çok önemli biliyorsunuz. Yani hayvanlarınızın aç olması. Yani mesela şöyle göstereyim. Zaten bunun bir ufak bir bilgilendirme videosunu yapmıştım geçenlerde biliyorsunuz. Yani hayvanlarınıza şöyle hakim olmanız için ufak bir çıtırtıda hayvanlarınızın direkt yuvaya dalması lazım. Yoksa hakimiyet sizin elinizden gidiyor. Yani ufacık bir şeyde. Yani birazcık tok olduğu zaman hayvanlarınıza hakim olamazsınız. Bir yere konar. Ondan sonra maazallah bekler durursunuz. Bu çok önemli. Yani mümkün olduğu kadar komple işiniz bitmeden yani yavru kuşlarınızı yani komple kapatmadan yemlemeyin derim. Artı şunu da ilaveten söyleyeceğim mesela. Kuşlarınızı saldınız. Mesela şurada bir tane büyük bir çakmaklı vardır. O kanatları makaslıdır. O büyük anaç ve uçmaz da. Böyle ara ara arkadaşlar hayvanlarınızı böyle dürtün. Yani şöyle yani uçmayacak şekilde yer hakimiyetleri olması için, yani oradan kalkıp oraya konacaklar, oradan kalkıp oraya konacaklar. Yer hakimiyetleri olacak mesela. Yani böyle böyle hayvanlarınızı yerlerinize alıştırın. Yani etrafı görsün. Yarın öbür gün uçmaya başladığı zaman 1-2 1-2 uçmaya başladığı zaman zaten yer hakimiyetleri de olduğu zaman yerlerine rahatça ineceklerdir. Size tavsiyem bunlara dikkat edin. Yoksa ilk yavru uçumlarında çok zorluk çekersiniz. Yani bir yere kondurursanız hayvanı acele etmeyin arkadaşlar. Yani bir kuşu yere böyle kanatlarını söktükten sonra bayağı bir geçsin yerde. 3 gün, 4 gün, 5 gün, 1 hafta problem değil. Bir hafta geç başlayın. Ama temiz başlayın. Hayvanlarınızı küstürmeyin, bezdirmeyin de. Yani böyle ufak ufak şeylerinizi yapın böyle alıştırmalarınızı. Yani bak mesela kanatlı.
Böyle böyle uçsunlar. Bu oradan kalkıp oraya konsunlar. Oradan kalkıp oraya konsunlar. Yavaş yavaş zaten kıvama gelecekler. Yarın öbür günde mesela bugün mesela hava rüzgarlı. Özellikle rüzgarlı havalarda da çok dürtmeyin hayvanlarınızı. Çünkü rüzgar alıp bir tarafa savurduğu zaman, çünkü güçsüzler şu an. Yani böyle böyle de aynı zamanda hayvanlarınızın kanatlarını güçlendirmiş olacaksınız. İlk etapta böyle deneyin. Ya ben böyle yapıyorum. Bilmiyorum siz nasıl yaparsınız. <clears throat> Yani böyle böyle bakın oradan kalkıp oraya konuyorlar. Şimdi yarın öbür günde zaten şu gördüğünüz siyah pisti komple zaten yer edinecekler. Havaya 1-2 1-2 kalkmaya başladılar mı? Zaten hakim de olacaklar olaya. Bu şekilde ben çok faydasını görüyorum. Size de tavsiye ederim. Cümleten hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Selametle.